İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturması kapsamında gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu'nun o esnada defterine karaladığı not ortaya çıktı. İmamoğlu'nun yapılan yalanlara, kumpaslara, tuzaklara, kul hakkı yiyenlere, halkın iradesini çalanlara gerekli cevabı milletimiz verecektir. Önce Allah'a sonra milletimize emanetim ifadelerini kullandığı görüldü. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, gözaltına alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Sarıyer'deki evine gitti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, suç örgütü liderliği yaparak para aklamak, rüşvet, dolandırıcılık ve ihaleye fesat karıştırmak gibi eylemlere karıştığı, ayrıca kent uzlaşısı faaliyetleri çerçevesinde terör örgütüne yardım ettiği iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de İmamoğlu'nun gözaltına alınması üzerine Ankara'dan İstanbul'a gitti. Özgür Özel ve beraberindekilerin içinde bulunduğu araç İmamoğlu'nun Sarıyer'deki evine giriş yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması sonrasında dikkat çeken bir mesaj paylaştı. Devlet Bahçeli, hiç kimse dokunulmaz değildir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hukukun vereceği karara saygı duymalı diyen Bahçeli sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye Cumhuriyeti milli, üniter, demokratik, sosyal nitelikli bir hukuk devletidir. İnsan ve toplum huzuru vazgeçilmez değerdedir. Milli dayanışma ve adalet ölçüleri her muamele ve müdahalenin belirleyici amilidir. Hukuki, insani ve inanç temelinde her insan eşittir. Görevi, makamı ve mevki ne olursa olsun normlar kümesinde herkesin eşit hak ve yükümlülükleri vardır. Hiç kimse ayrımcılığa, ayrıştırmaya maruz bırakılmayacağı gibi ideolojik, politik ve ekonomik üstünlüğe ya da imtiyazlı bir ayrıcılığa sahip değildir. Türk yargısı bağımsız, tarafsız ve objektiftir. Kanunen suç kabul edilen, takip ve tecziyesi gereken, bu çerçevede soruşturma ve kovuşturmanın temini lazım gelen eylem ve fiillerin göz ardı edilmesi, sürüncemeye bırakılması, kimi zaman da hasır altına itilmesi maşeri vicdanı derinden yaralayacak. Devlet umurunu ve milletin hukuksal güvenliğini zedeleyecektir ifadelerini kullandı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına tepki gösterdi. Özdağ, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda beni hukuksuz şekilde tutuklayıp 58 gündür iddianamemi hazırlayamayanlar bugün yine aynı hukuksuzlukla İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına almıştır.
İsterseniz bütün muhalefeti tutuklayıp siz kendi başınıza demokrasicilik oynayın. Biz Zafer Partisi olarak bu hukuksuzluğa karşı çıkıyor ve Türk devletini Türk milletine geri vereceğimiz sözünü tekrarlıyoruz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet, kahrolsun millet düşmanları, yaşasın büyük Türk milleti, kahrolsun adaleti katledenler, yaşasın adalet ifadeleri yer aldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturması kapsamında gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu'na bir destek de Canan Kaftancıoğlu'ndan geldi. Canan Kaftancıoğlu açıklamasında İstanbul halkının seçtiği belediye başkanına, İstanbul halkının iradesine hukuk alet edilerek darbe yapılıyor. Asla kabul edilemez. Emaneti alıyoruz. Bu hukuksuzluk karşısında haksızlığa uğrayanların yanında olmak için İstanbul'da olacağım ifadelerini kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından katıldığı canlı yayında açıklamalarda bulunan Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş, sıra size mi gelecek sorusuna normal bir siyasi mücadele etmek yerine rakibine çelme takıyorlar. Ülkemizde her şey olabilir, her şey mümkün. Ankara Başsavcılığına çok sayıda dilekçe verilmiş. Bana yönelik de gayretleri olmuş yanıtını verdi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi ve ardından soruşturma kapsamında gözaltına alınmasına tepki için eylem yapan İstanbul Üniversitesi öğrencileriyle polis arasında arbede yaşandı. Üniversite diploması dün akşam saatlerinde iptal edilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması beklenen Ekrem İmamoğlu, bu sabah saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na yönelik iki ayrı soruşturma kapsamında evine gelen yüzlerce polis tarafından gözaltına alındı. İstanbul Üniversitesi öğrencileri İmamoğlu'nun diplomasının iptali ve gözaltına alınmasına yönelik protesto gösterisi düzenledi. Esnaf Yemekhanesi önünde toplanan kalabalığa Boğaziçi Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nden öğrenciler dahil oldu. Öğrenciler yemekhane önünden ana kapıya doğru yürüyüşe başlarken İktisat Fakültesi önünde polis tarafından durduruldu. Öğrenciler aç aç barikatı aç sloganları atarken polisin kalabalık öğrencilere müdahalesi sert oldu.
Gözaltına alınması sonrası İstanbul'da Taksim'e çıkan metro istasyonları kapatıldı. Konuyla ilgili Metro İstanbul'dan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İstanbul Valiliği'nin aldığı karar doğrultusunda bugün ikinci bir duyuruya kadar M1 Yenikapı Atatürk Havalimanı, Kirazlı metro hattımızın Emniyet Fatih İstasyonu ve M2 Yenikapı Hacı Osman metro hattımızın Taksim İstasyonu'yla F1 Taksim Kabataş finiküler hattımız işletmeye kapatılmıştır. Araçlarımız Taksim ve Emniyet Fatih istasyonunda durmayarak seferlerine devam edecektir, denildi.
Funny language.
Yeah, thank you.
Welcome to the press conference.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Finlandiyalı mevkidaşı Alexander Stubb'la düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Finlandiya temaslarını sürdürüyor. Zelenski, başkent Helsinki'deki temasları çerçevesinde Finlandiyalı Cumhurbaşkanı Alexander Stubb'la görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Konuşmasının başında Rusya'nın saldırılarına başladığı 2022'den bu yana askeri ve insani yardım sağladıkları için Finlandiyalı mevkidaşına teşekkür eden Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la bugün görüşeceğiz. Kendisiyle sonraki adımların detaylarını ele alacağız dedi. İran'da Hicri Şemsi takvimine göre yılın son çarşamba gecesi yapılan Çarşamba Suri kutlamalarında şu ana kadar 19 kişi öldü. 5568 kişi de yaralandı. İran'da Nevruz Bayramı öncesi Hicri Şemsi takvimine göre yılın son çarşamba gecesi yapılan Çarşamba Suri kutlamaları yine can aldı. Ülke genelinde gerçekleştirilen kutlamalarda halk ateş yakarak üzerinden atladı. Havai fişek ve maytaplarla birlikte el yapımı patlayıcılar kullanıldı. İran Acil Durum Merkezi Sözcüsü Babek Yektaperest, şu ana kadar 19 kişinin hayatını kaybettiğini, 5568 kişinin yaralandığını belirtti. Kutlamalar öncesinde patlayıcı madde hazırlıkları sırasında 6 kişinin yaşamını yitirdiğini aktaran Yektaperest, yaralılardan 338'inin uzuv kaybı yaşadığını, 1557'sinin gözlerinden yaralandığını ve 1531 kişi de ciddi yanıkların meydana geldiğini ifade etti. En fazla yaralanma vakasının 1049 kişiyle Tahran, 866 kişiyle Doğu Azerbaycan ve 620 kişiyle Batı Azerbaycan eyaletlerinde görüldüğünü belirten Yektaperest, olaylar sırasında 14 ambulansın zarar gördüğünü ve bu nedenle bazı yaralıların ambulans içinde hayatını kaybettiğini açıkladı.
Funny language.
Yeah, thank you.
Welcome to the press conference.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Finlandiyalı mevkidaşı Alexander Stubb'la düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Finlandiya temaslarını sürdürüyor.
Zelenski başkent Helsinki'deki temasları çerçevesinde Finlandiyalı Cumhurbaşkanı Alexander Stubb'la görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Konuşmasının başında Rusya'nın saldırılarına başladığı 2022'den bu yana askeri ve insani yardım sağladıkları için Finlandiyalı mevkidaşına teşekkür eden Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la bugün görüşeceğiz. Kendisiyle sonraki adımların detaylarını ele alacağız dedi.
Sosyal Güvenlik Kurumu yetim aylığı ödemelerini mercek altına aldı. Yetim aylığı almak için boşanan çiftlerin sayısında son dönemde artış yaşanmıştı. Basında çıkan haberlerin ardından Sosyal Güvenlik Kurumu haksız yere yetim aylığı alanlara yönelik detaylı bir inceleme başlattı. Maaşlar tek tek denetlendi. Bazı maaşların bu kapsamda usulsüz olduğu ortaya çıktı. Hileli boşanmalar konusunda özellikle süre dikkat çekiyor. Boşanma kararının hemen ardından birçok kişinin yetim aylığına başvuru yaptığı tespit edildi. Gelen ihbarları da değerlendiren Sosyal Güvenlik Kurumu gerçekten de bazı boşanmaların sırf yetim aylığı almak için yapıldığını öğrenince bu kişiler hakkında geriye dönük borçlandırma işlemlerine başlanıldı. Balıkesir'de polis ekipleri web sitesi üzerinden kurumların ve vatandaşların bilgilerine erişim sağlayarak verileri kullandığı veya sattığı tespit edilen şahıslara yönelik eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Yapılan operasyonda 3 şahıs tutuklandı. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde web siteleriyle kamu kurum, kuruluş ve vatandaşların kişisel bilgilerine erişim sağladığı, bu verileri kullandığı veya sattığı tespit edilen şahıslarla ilgili 30 ilde eş zamanlı olarak yürütülen soruşturma kapsamında Balıkesir ve İstanbul'da 4 adreste yapılan aramalarda 3 bilgisayar, 1 laptop, 10 cep telefonu, 1 hafıza kartı, 6 sim kart, 1 hard disk, 13 sentetik ecza maddesi, 1 adet maden tarama dedektörü, 306 tarihi eser madeni para ele geçirildi. Yapılan operasyon sonucunda yakalanan 3 şahıs kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme veya yayma suçundan adli mercilerce tutuklandı.